Bir fotoğraf bizler için neyi ifade eder? Hele bu fotoğraf 54 yıl öncesinden geliyorsa ve günümüze kadar özenle korunduysa. Soruya cevap vermek zor tabii ki. Fotoğraf insanlar için neyi ifade ediyor? Hüznü, mutluluğu, acıyı, paylaşmayı, vedayı, birçok duygumuzu aslında biz fotoğraflarda da görebiliyoruz. Özellikle bu duygular bir fotoğrafçı tarafından ortaya koyuluyorsa gerçekten çok daha anlamlı hale geliyor. Bildiğiniz gibi Bulgaristan'dan çeşitli dönemlerde Türkiye'ye, anavatana göçler olmuş. En son 89 göçünü biliyoruz. 89 göçüyle ilgili birçok fotoğrafı görüyoruz. Ama ben bundan 54 yıl öncesinden bahsetmek istiyorum. Yıl 1969. Bulgaristan'dan Türkiye'ye göç eden Süleyman Akman 7 yaşında Türkiye'ye göç ediyor ve üniversite öğrencisi olduğu dönemde bir sosyal sorumluluk projesiyle Almanya'ya gitmek durumunda. 7 yaşında arkasında bıraktığı memleketi ziyaret ederek Almanya'ya geçiyor. Köylülerini görüyor. Çocukluğunda hayal meyal hatırladığı yerleri geziyor ve Almanya'ya yolculuk başlıyor. 1,5 ay sonra tekrar artık Almanya'dan dönüş vakti başlıyor ve Türkiye'ye dönmesi gerekiyor. Ama Süleyman Akman memleketini, çocukluğunu yaşadığı, 7-8 yaşına kadar yaşadığı Bulgaristan'daki köyünü o kadar çok beğeniyor ki dönerken de yine oraya uğramak istiyor. Fotoğrafla ilgileniyor, sanatla ilgileniyor. Döndüğünde de göç süreci başlamış oluyor. Birbirine veda eden köylüler, işte o bize fotoğraflarda anlatılan bütün duyguları tek tek fotoğraflıyor. Objektifinde neler göreceksiniz biliyor musunuz? O her deklanşöre bastığında hüznü, vedayı, birbirinden ayrılan aileleri, ayrılmak zorunda kalan nişanlı bir çifti, dedesine trenin içinden veda eden torunu, komşusunun en yakın sırdaşı, arkadaşı giderken, ondan ayrılırken akıttığı gözyaşını, bütün bunları fotoğraflıyor. Ve günümüze kadar bunları gerçekten çok özenli bir şekilde tam bir arşiv mantığıyla günümüze kadar bunları saklıyor. Süleyman Bey'i sosyal medyadan gördük. Kendisiyle iletişime geçtik. Dedik bunlar çok değerli. Ve sağ olsun elinde bulunan o döneme ait 400 tane dia dediğimiz filmleri bize teslim etti. Ve şimdi dijital aktarımını başlattık. Bu dijital aktarımdan sonra basım süreci başlayacak ve kendisinin bir sergide bunları sunmasını istiyoruz. Bizler aslında yaşadığımız hüznü, vedaları, maruz kaldığımız asimilasyonu, sevgimizi, aşklarımızı hiçbir şekilde sanatsal bir dille bugüne kadar ifade edemedik. Umarım bu ilk olur. Çünkü bizim gerçekten arkada yaşanmışlığımız, büyük hazinelerimiz var. Bugün gerçekten 54 yıl önce çekilen fotoğrafların filmden aktarılması ilk başta bizde bir şüphe yaratmıştı. Ama Süleyman Bey dediğim gibi o kadar iyi saklamış ki, korumuş ki şimdi size göstermek istiyorum. Bugün ilk denememizi yaptık ve gördüğünüz gibi şu netlikte bir fotoğrafa sahip olduk. Umarım bu fotoğrafların yer aldığı bir sergi hayata geçer ve yaşadığımız o vedaları, hüzünleri, ayrılıkları, birbirimize olan sevgimizi, çaresizliğimizi, bahsettiğim gibi nişanlı çiftin ayrılmasıyla olan aşklarımızı günümüze getirmiş oluruz.